Herkese merhabalar. A'dan Z'ye Koşu'nun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sporun belki de en az konuşulan ama en çok yaşanan tarafını konuşacağız. Yani sakatlık ve spora geri dönüş süreci. Bu süreç sadece fiziksel bir süreç değil, aynı zamanda mental de bir süreç. Zihinsel bir sınav diyebiliriz. Bu videoyu Uludağ Ultra yarışının on altı K parkurunda <laughs> sakatlandıktan sonra çekiyorum. Yarışın daha henüz hemen başında asfalt bölümü geçtikten sonra ormana giriş yaptım ve ormana giriş yaptığım hemen sonrasında ayağım çok ciddi bir şekilde burkuldu. Şöyle bir burkulma hayal edin. Ayağım burkulduktan sonra hatırt diye bir ses geldi ve bu sesi duyduktan sonra dedim ki Can, evet, yarışı bırakma anın geldi. Gerçekten o an bir karar vermem gerekiyordu. Ya devam edecektim ya da yarışı bırakacaktım. Ama devam etmek güçlü olduğumdan değil, tamamen bir inat olacağı için devam edecektim. O yüzden tecrübeyle beraber yarıştan çekilme kararını aldım. Tam o anda içimdeki bir ses dur ve daha fazla ileri gitme dedi ve ben de dinledim. Ama bu şekilde ilk kez sakatlanmadım. Daha öncesinde iki bin on dokuz senesinde Sapanca Ultra Trail yarışının kırk K parkurunun sonlarına doğru yine aynı şekilde ayağım burkulmuştu ve ben devam etmiştim yarışa. Yarışı bitirdim ama size açık söyleyeyim, yarışı bitirmenin maliyeti ve bedeli çok daha ağır oldu bana. Bunun bedelini çok uzun bir toparlanma süreciyle ve rehabilitasyon süreciyle ödemiştim. İşte tam da bu yüzden siz de aynı hataları yapmayın diye bu videoyu çekiyorum. Bu video bir yarışı bırakma hikayesi değil ya da böyle yaparsanız şöyle olur demek için değil. Bu bir dönüş rehberi, spora dönüş rehberi olacak sizler için. Neler yapmanız gerektiğini ve neler yapılmaması gerektiğini bu video içerisinde anlatacağım. Kısacası hem fiziksel hem de mental olarak bu videonun sizlere iyi gelmesini umuyorum. Öncelikle şunu netleştirelim. Spora dönüş, iyileşme bir tarihi belirleme değil. Yani şu tarihte ben spora dönüyorum demek değil. İyileşme tam anlamıyla bir süreçtir arkadaşlar. Çok klişe gibi geliyor ama maalesef öyle. Ve her sporcunun da gerçekten anlaması ve idrak etmesi gereken bir süreç bu. Biz sporcular her zaman ne zaman dönerim, ne zaman sakatlık sonrası antrenmanlara başlarım diye sorarız. Ancak asıl soru nasıl döneceğim olmalıdır. Şayet bu süreçte erken olarak spora döndüğümüz zaman bu sefer de ikinci veyahut da back to back dediğimiz yine aynı bölgeden sakatlanma riskimiz doğabilir. Ben bir antrenör olarak şunu çok sık duyuyorum. Ya hocam bugün kendimi çok iyi hissettim, bir denedim ya da o gün yavaş yazmışımdır, o da hızlı koşmuştur sporcu. Ama bu ne demek? Bu siz aslında o iyileşme sürecine duyulan saygıyı biraz kenara atıyorsunuz ve yine sakatlığa davetiye çıkartıyorsunuz demektir. Öncelikle biz bu ağrıyı davet etmemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Aceleci olmamamız gerekiyor bu süreçte. Bedenimizin iyileşmesine izin vermek, bize belirlenen protokolü, doktor ya da fizyoterapist ya da her ikisinin belirlediği protokolü adım adım uymak. Bunlar gerçekten çok önemli. İyileşme gerçekten bir hissiyat değil, bir protokol bütününün parçasıdır arkadaşlar. Ve şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Doktorlar, fizyoterapistler bize kendi zihinlerindeki fikirleri beyan etmiyorlar. Yani böyle yaparsan şöyle olur falan filan değil. Tamamen bilimsel bir sürecin ve iyileşme protokolünün tedavi yöntemini bize veriyorlar aynı zamanda. Demem o ki bu insanların bize söyledikleri kişisel görüşleri değil. Bu yüzden işinde uzman olan kişilerin dediklerini lütfen kulak arkası yapmayalım. Onların dediklerini harfiyen uygularsak spora dönüşümüz daha hızlı olacaktır. Şimdi iyi hoş buraya kadar güzel söyledik de hocam sakatlandık. Yani hani bu işin sonuçta bir de mental, zihinsel boyutu var. Sizin her zaman yaptığınız o antrenmanın dışında kalıyorsunuz. Eş dost gidiyor antrenman yapıyor, arkadaşlarınız koşuyor ya da belirlediğiniz bir hedef var. İşte işin en büyük mental boyutu da burada başlıyor. Sabretmek <laughs> gerekiyor. Her videoda ben bunu özellikle belirtiyorum. Koşu sabır işidir. Yaptığımız branş sabır işidir diye özellikle belirtiyorum ama gerçekten öyle. Çünkü bizim yaptığımız branşta özellikle koşu nezdinde basketbol, voleybol, takım sporları gibi ya da başka bisiklet gibi tüm branşların kendine has riskleri var arkadaşlar. Bisiklette düşme riskim var. Türkiye'de yaşıyoruz. Araba çarpma riskim var maalesef. Dolayısıyla da yaptığımız branşların da bize getirdiği riskler var. Bir branş yapıyorsanız o branşın her zaman risklerini kabul etmeniz gerekiyor. Koşu da bunlardan bir tanesi. Koşunun sakatlık gerçeğiyle yüzleşmeniz gerekiyor. Ve bizler hangi branşı yaparsak yapalım, yaptığımız branşta riskleri her zaman göz önünde bulundurup bu riskleri kabul ediyor olmamız gerekiyor. Bu bilince sahip olduğumuz zaman sakatlık sürecini arkadaşlar inanın çok daha rahat yönetirsiniz. Çok daha sakin, çok daha akıllı, aceleci olmadan bu süreci yumuşak bir şekilde atlatabilme şansımız yükseliyor. Olaylara böyle baktığımız zaman. Tamam, sakatlandık ve sorduğumuz soru, hemen evrene gönderdiğimiz soru şu oluyor. Bu bana neden oldu? Bu sana neden oldu değil, herkes olabilir. Bana da oluyor. Dolayısıyla şimdi ne yapmam gerekiyor sorusunu sorup buna göre önümüze bakmamız gerekecek. Ve işte tam olarak da bu videonun amacı sık yapılan hataları sizlere göstermek olacak ve nasıl bu süreci daha iyi yöneteceğiz hep beraber konuşacağız. Hep beraber derken videoyu bu bölüme kadar izlediysen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutma. Sen de nasıl bir sakatlık yaşıyorsan yorumlarda buluşalım. Yorumlarda bununla ilgili daha önce başına gelen, daha önce tecrübe etmiş, senin sakatlığınla alakalı bir problem yaşayan başka bir sporcu, başka bir izleyen varsa orada yorum olarak yönlendirme, doğru yönlendirme, öneri varsa bunları yapabiliriz. Ben de mümkün olduğu kadar bilgim dahilinde yönlendiririm ama unutmayın ki bu tarz sakatlıklar, koşudan gelen sakatlıklarda antrenörün görüşünden ziyade medikal bir görüş her zaman bizim üstümüzde olacaktır. Antrenör sadece görür, yani bu böyle olmuştur, bir doktor görsün der ama yorumlara da yazarsanız sevinirim. Şimdi videonun diğer bölümüne geçelim. Sakatlık sürecinde sporcuların aslında en çok zorlandığı şey fiziksel toparlanmadan ziyade zihinsel yaralanma diyorum ben buna. Çünkü zihinsel olarak gerçekten çok etkileniyoruz. Mental olarak birçok sporcu bunu yumuşak ve böyle smooth, böyle kabullenecek şekilde gerçekten yaklaşamıyor. Çünkü kolay bir şey değil. Yani bunu alın böyle işte Yumuşatın, çok güzel sakatlığı çok iyi atlatacaksınız diye bir şey yok. Dolayısıyla bazı sakatlıklar bir ay sürer, bazıları üç ay, bazıları iki hafta. Bu sakatlanmanın yerine, bölgesine, şiddetine göre değişir. Ama hepsinde önemli olan mental olarak süreci nasıl yönettiğimizle alakalıdır. Bu süreçte ister istemez motivasyonumuz kaybolabilir ki bu çok normaldir. Videonun bir önceki bölümünde dediğim gibi yarışı kaçırmış olabilirsiniz. Hedef hazırlandığınız bir yarış vardır. Buna yeteri kadar hazırlanamayacağınızı düşünebilirsiniz ki bunlar çok normal. Dediğim gibi arkadaşlarınız, takımdaki arkadaşlarınız antrenman yapıyordur. Onlar yarışlara hazırlanıyorlardır. Birileri bir şeyler yaparken sizin gibi, bizim gibi hareketli insanların evde oturması da gerçekten zor bir süreç. Ama şunu özellikle belirtmem gerekiyor. Dinlenmek bir pes etme demek değildir. Tam tersine spora dönüş için yapabildiğimiz, atabildiğimiz en bilinçli adımdır arkadaşlar. Yani nasıl ki antrenman programınızda bazı haftalar böyle toparlanma haftasıdır. Sakatlandığımız dönemdeki haftaları da uzun bir toparlanma haftası olarak düşünün. Belki vücudunuzdaki o sakatlanan bölge iyileşiyor ama daha sonrasında yine sakatlanmaya açık olacak olan yerlerinizi ya da çok yorulmuş olan o kaslarınızı dinlendirme fırsatı sunuyoruz. Aynı zamanda mental olarak da yaptığınız branşı özlüyorsunuz arkadaşlar. Yani ondan biraz uzak kaldığınız zaman aslında elinizden neyin alındığını anlıyorsunuz. Spora döndüğünüzde aynı hataları yapmamaya gayret ediyorsunuz. Ki ben aslında iki bin on dokuzda ayağımı burktuğumda evet yarışı bırakmamıştım ama bu kez yarışı bıraktım ama yine de bildiğim parkurda, daha önce koştuğum parkurda ayağımı burktum. Yani bir akut sakatlanma yaşadım. Siz ne kadar ben burayı biliyorum deseniz de gene de sakatlık bazen kaçınılmaz oluyor. Antrenmanımız yok, evdeyiz ve dinleniyoruz ya da işe gidiyoruz ama yine de antrenman yapmıyoruz bu süreçte. Neler yapabiliriz? Esneme yapabiliriz, yoga tarzı, meditatif hareketler yapabilirsiniz. Özellikle sakatlandığınız bölgeyi çalıştırmayacak egzersizler yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, shin splints ağrısı çeken bir sporcu vardı, bana sormuştu. Shin splints ağrısı çekiyorsanız örnek veriyorum bisiklet ya da eliptik bisiklet kullanabilirsiniz. Bu hem kardiyovasküler sistemi uyaracaktır hem de aynı zamanda bacaklarınıza yük yüklemeyecektir. Yine bir başka sporcu da iliotibial bantla ilgili sakatlığı sormuş. Bu sakatlığın en büyük <laughs> ilacı arkadaşlar dinlenme. Yeteri kadar dinlenme. Yani esnetme ya da o bölgeyi foam roller'la ezme çok böyle önerilen yöntemlerden bir tanesi değil. I T bandında yapılması gereken şeyleri gerçekten dinlendirme. Vücudumuz bize bazı yönlerden sinyal verir. Bu sinyalleri özellikle kronikleşmeden dinlemek gerekiyor ve buna göre önlem almak gerekiyor. Sakatlanma sürecinde bir önemli konu da antrenman sürecimizde belirtmiş olduğumuz beslenme, sıvı tüketimi ve dinlenme kısmını da atlamamak oluyor. Bazen bu beslenme, sıvı tüketimi, uyku düzeni vesaire hepsi sanki böyle bir antrenman yapınca değerliymiş gibi gözüküyor ama şu an sakatlandığınızda vücudun en çok ihtiyaç duyduğu şey Toparlanma ihtiyacıdır ve bunu hızlandırmak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Yani vücudumuza iyi bakmamız gerekiyor. Tam da dinlenmeye ihtiyacımız olduğu anda, yani şu anda vücudumuzun isteğini yerine getirmemiz gerekiyor. Düzenli beslenme, uykumuza, bol sıvı tüketimine ki vücuttaki devinimi arttırıp ödemi vücuttan uzaklaştırmaya gayret ediyoruz. Yani vücutta oluşan ödem, enflamasyon belirtilerini devinimle hızlandırmaya çalışıyoruz, uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ki sakatlıklarla ilgili özellikle ayak burkulması, shin splints hep uygulanan bazı protokoller vardır. Örnek veriyorum, bunun adı RICE olarak geçer. RICE ayağınızı işte yukarı kaldırma, dinlendirme, buz kompresi, kompresyon olarak geçmektedir bunların açılımına baktığımız zaman. Zaten bunları internette araştırdığınız zaman çıkar. Ben bu videoda özellikle vurgulamak istediğim şey bu süreci nasıl yumuşak yöneteceğimizdir. Diğer türlü tüm protokolleri doktorunuz ve aynı zamanda fizyoterapist sizlere söyleyecektir. En kötü bunlara ulaşma imkanınız yoksa ki doktora mutlaka gözükün, o ayrı. Ama internette de nasıl o enflamasyonu uzaklaştıracağınızı rahatlıkla bulabilirsiniz. Beslenme ve dinlenmenin önemini şöyle kısaca özetlemek istiyorum sizlere. Yaralanmış dokuların onarımı için kaliteli protein, sağlıklı yağlar, zengin karbonhidrat içeren gıdalara yönelmemiz gerekir. Antioksidan bakımından zengin sebze ve meyveleri tüketiyor olmalıyız. Su tüketimini aksatmamalıyız ve en önemlisi uyku. Uyku arkadaşlar hala en güçlü iyileştiricimizdir. Uykunuzu da ihmal etmeyiniz. Gerçekten çok gördüm, çok yaşadım. Sporcularda özellikle sakatlık sürecinde ne de olsa koşmuyorum deyip bütün düzenini o sakatlık döneminde bozup geri dönüşünü uzatan sporcular oluyor. Öğünlerini atlıyor, gece geç yatıyor, alkol alıyor, kötü alışkanlıklarına geri dönüyor varsa bu alışkanlıklar. Ama gözden kaçırdığımız şey de bu dönemde eğer salarsak geri dönüşümüzde o kadar zorlanacaktır arkadaşlar. O yüzden beslenme, dinlenme ve sıvı döngüsüne mutlaka dikkat ediyoruz. Ve tekrar uyarmak istediğim bir diğer konuda lütfen kendinizi test etmeyin. Bugün koşsam acaba ne olur? Acaba ağrım geri gelir mi? Ya da tam olarak iyileştim mi? Bu tarz kafanıza göre yaptığınız testler sizi iyileştirmez, hızlandırmaz ve sahaya çabuk döndürmez arkadaşlar. Aksine geriye götürür. Bunu unutmayın lütfen. İyi hissettiğimiz gün böyle çıkayım da bir test yapayım ya da aa biraz iyileştim, ayağım okey iyileşti, biraz üstüne basayım demek değil. Hala süreç devam ediyor. O sürece saygı duymamız gerekiyor. Acele etmiyor olmamız gerekiyor. Sakatlık size belirlenen protokollere sadık kalma sürecini ne kadar iyi yönetebildiğinizle alakalıdır. Bu süreçten de o kadar hızlı çıkarsınız. Ve artık toparlıyorum. Sakatlıklar bütün branşların kaçınılmaz gerçeği. Ben sakatlanmıyorum diyen koşucu değil, ben ne zaman sakatlanacağım diyen koşucu aslında vardır. Dolayısıyla bu birçok branş için de geçerli. Örnek veriyorum, bisikletten ben hiç düşmem diyen sporcuyu çok nadir görürsünüz. Çünkü o bazen bir mazgala takılır, tepe taklak dönersin ya da bir arkadaşınla grup sürüşü yapıyorsundur. Tekerin tekere değer, tepe taklak olursun ya da birden koşarsın, ayağın burkulur benim gibi ve bazen de sadece yürürken ayağını attığın adımla bile sakatlanabilirsin. Ben yaşadıklarımı Ve örneklerle beraber tüm samimiyetimle anlatmaya gayret ettim. Bu süreci nasıl daha yumuşak yaşarız? Nasıl hızlı bir şekilde pardon, sağlıklı bir şekilde spora geri döneriz? Bunları sizlerle paylaşmaya gayret ettim. Çünkü yalnız olmadığımı, evde tek başıma oturmadığımı biliyorum. Sizler de sakatlanacaksınız ya da sakatlandınız veyahut da sakat sakat bu videoyu izliyorsunuz. Yarın öbür gün sakatlanma durumunuz olursa, ki umarım çok geç olur ama gerçekten mutlaka oluyor. Yani kaçamıyorsunuz bir yerde de. Bu video umarım size yardımcı olur. Sakatlık yaşayan birçok sporcu var, birçok branş var. Basketbol, koşucu, bisikletçi, futbolcu, voleybolcu, böyle liste uzayıp gider. Eğer sen de böyle bir dönemden geçiyorsan lütfen kendine yüklenme, kendine iyi davran. Bu süreci iyi yönetirsen çok daha güçlü bir şekilde sahalara döneceksindir. Videonun başında dediğim gibi sen de yorumlar kısmına hikayeni yazabilirsin. Böyle bir geri dönüş sürecin varsa başkaları da onu okuyup ilham alıyorlar. Bunu unutmayın. O yüzden yorumlarınız çok değerli. Belki bir kişi o yorumu okuyup acele etmemesi gerektiğini anlayacak. Belki bir kişiye de moral olacak sizin yazdıklarınız. O zaman da bu video tam olarak amacına ulaşmış olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda yorumda yazmayı unutma. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.